Hoş geldiniz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adın ne?
Şafak Çak.
Ne iş yapıyorsun Şafak?
Tasarımcıyım.
Ne tasarlıyorsun?
Ev.
Peki kime tasarladın ev daha önce?
Jennifer Lopez, Paris Hilton, Cameron Diaz, Sting.
Sallıyorsan bak herkes çekiyor, büyük taşak geçerler sana.
Hasan Can, benim oğlanda bir sıçış hikayesi var Falcao ile alakalı. Görüntülü hem de inanamazsın yani.
Jennifer Lopez'den sonra Falcao çok ikimize desem. Oğlum beyaz Türk gibi.
Galatasaray Lisesi'nden.
Biz övdükçe kendin daha da hani insan bir mütevazı, hani övdükçe şey olması lazım. Türkiye'de hiç kimsenin evini tasarladın mı?
Çok fazla.
Örnek ver.
Burada bir tek Ajda Pekkan var.
Abla döndü baktı. Yok abla kendi bir şeye benzemiyor. Bir heyecanlandı değil mi? Düşecektin neredeyse. Evli misin?
Evet, evliyim.
Ya. Gitti ya. Son yirmi yılda yalnız geçecek. Peki en çekici neyini buluyorsun?
Beynimi.
Çok antipatik bir adam değil mi ya?
Ben evinde flamingo falan besleyen bir adamım. Senin de hayvanlara düşkünlüğünü biliyorum.
Sen hayvanlar da antipatik kral.
Nerede bu ev acaba? Nerede? Gidelim hepimiz ziyarete.
Telli baba değil o adam. Eşin var mı senin? Yaşıyor mu eşin?
Maalesef.
Şey değil değil mi? Senin için vefat etti değil. Yani gerçek vefat etti.
Gerçek vefat etti. Ama beni çok seven biriydi. Çok mutluyum onun için. Öyle bir evlilik yaşadığım için.
Sana referans bunlar hep Şafak. Ama öldürüyor. En çekici neyini buluyorsun?
Kendimde mi?
Yok, Falcao.
Ben kendimi seven biriyim. Yani özgüvenli biriyim. Onun için her şeyimi seviyorum bence.
Özgüvenini çekici buluyorsun en çok.
Gayet tabii.
Yaşla beraber özgüven de gelişiyor mu?
E gelişiyor herhalde, bilmiyorum ama.
Gösterdiğin yaş altmış iki altmış üç.
Ha tamam, işte o kadarım zaten.
Çok kolpacı mıydın gençken de? İnanılmaz, yalan makinesi ya, yemin ediyorum. Aşk acısına iyi gelen bir şey söyle.
Ağlamak.
Mantıklı.
İyi gelir aşk acısına. Hayal kurmak.
Ne hayali?
Vallahi ne bileyim, bir şey söyleyeyim. Hayat bir hikaye gibidir. Uzun olmasının ne değeri var? Yeter ki yaşanmış olsun demiş. Vaktinde birisi.
Kimin bu söz? Kimin bu söz bebişko?
Abimin bir sevgilisini.
Abinin kız arkadaşı. Çünkü böyle bir şair yok. Abin yaşıyor mu senin?
Abim de yaşıyor.
Siz bayağı ölmeyen bir sülalesiniz.
Aynen.
Ben yine ara ara sana söz vereceğim, tamam mı bebişko?
Söz ver hayatım. Ne istersin?
Mesafeyi aşmazsak çok...
Dedim ben demek özgüven demek. Onun için.
Abladan mikrofonu alabilir misiniz? Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok tatlısınız. Bunsuz konuşabilirsiniz. Yeni jenerasyon da öyle. Alsanıza. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok hoşuma gitti.
Bir de senin elinde çok hoşuna mı gidiyor?
E tabi nostalji. Veliahtının sıçma hikayesini çok övdü ya, merak ediyorum. Anlat lan.
Abi Falcao ile yaşamıştık bir tane sıçma hikayesi. Duşunu yaptık onun. Çok özel bir duş koyduk evine. Çok ciddi paralar verdi.
Teknolojik duş ne demek abi?
Amazon ormanlarındaki yağmur sesini çıkartıyor. Aynı zamanda işte o şekilde veriyor.
Peki bununla ilgili veri ne? Amazon ormanlarının aynısı siz diyorsunuz değil mi? Kaynak şafak. Bu Amazon ya. Üf, alttan taharetten. Peki başka ne var? Amazon ormanındaki yağmur. Yani aralıklı duş var. Şeyde çalışılıyor her şey bir milyoncuda. Başka ne var o aralıklı duş dışında?
İstediğin şekilde su indiriyor kafanı.
Of, inanılmaz büyük bir özellik. Oha, istediğin şekilde iniyorsun. Peki başka ne var kardeşim?
Tazikli var mesela.
Oo! İnanılmaz teknolojik ya. yüz yıl ileride gibi değil mi? Sıcağı soğuğu da ayarlıyorsunuz siz şimdi.
Var var.
Ya inanılmaz ya. Yemin bir milyon dolar verilir. Başka ne var?
Tazik var, yağmur suyu var, ipeksi dokunuş var.
İpeksi dokunuş. Burada artık sizin s**tiğinizi anlıyoruz hacı. İpeksi dokunuş. Orada eller mi var böyle poponu yerleştirdiğin? Ne o?
Kelebek var, kelebek. Su verirken bir yandan hava veriyor kelebek. Kelebek kanadı gibi düşün, pır pır.
Anlayan var mı?
Pervaneli dönüyor böyle.
Pervaneli mi?
Evet, pervaneli.
Bu çocuk nereden biliyor olabilir senin?
Eşim iç mimar o yüzden.
Milyon dolarlık bir işlem mi?
Yok, ben aldım geçen yetmiş T L falan.
Kelebek ha? Peki şimdi sıçma hikayeni anlat çocuk. Hadi. Babanın yardımı olmadan anlatabilecek misin?
<laughs> Abi videoda soyunmuş duşa giriyor. Videoyu çekerken de fark etmiyor.
Videoda mı? Bir dakika dur. Şimdi siz bir duş yaptınız. Kendisi video mu çekmiş orada?
Hayır, duşun nasıl çalıştığını anlayamamış arkadaş. Abi beni arıyor, video çekiyor, bu nasıl çalışacak diye. O sırada soyunmuş. Ayna var duşun arkasında, farkında değil. Chrome'dan kendi yansıyor. O videoyu da bana atıyor. Ben de şirket grubuna atıyorum. Şirket grubunda bizim kızlar var işte on on beş kişi. Kimseden ses çıkmıyor. Allah Allah. Ben anlamadım. O anda başka işlerim de var. Onlara bakıyorum.
Sen de bakmadan gruba atman mükemmel değil mi kardeşim? Bu çocuk belli ki babanın şirketini batıracak ha. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adınız ne?
Efsun.
Elleri ne kadar büyük ya Efsun.
Elim ayağım <laughs> bayağı büyük.
Benim kafamı tutabilirsin ha böyle şu şekilde.
Ünlüyüm bu konuda.
Ya erkekler çok kötü hisseder kendini sen söyleyeyim. Özgüven düşmanısın diyebilir miyiz yani? Çok üzücü gerçekten. Kendi eline bakıyor hayvan herif.
Eşin var değil mi?
Var var.
Boyu uzun onun.
Benim bir seksen, onun da bir seksen beş gibi falan.
Anladım. Hayırlısı olsun.
Büyük bir aileyiz yani. Sıkıntı yok.
Asyalı iyi abi. Çünkü rakibin Çinli erkekler ya. Mükemmel, anladın mı yani? Siyahi gibi kalıyorsun kral.
Gözler gönlün aynasıdır ya.
Ulvi bir sözü ne kadar boktan bir mevzuya alet ettin hacı. Gözler gönlün aynasıdır dedi. Sizin kuşaktan şeyler söyledi.
Güzel bir söz.
Bu kuşağın komple kafası güzel ha. Muhabbete bütün gün şöyle geçirenler var. Değil mi? Öyledir efendim. Çok tatlısınız. Ayağınıza sağlık. Gözler gönlün aynası mıdır?
Gökhan Gönül.
Gözler gönlün aynası mıdır?
Aynen tabii.
Aynen. Bak. Kadın hiç konuşmadan programı bitir. Bize fantazini veya sıçma hikayesi anlatsa enerjin çok güzel bu arada.
Ben kendi eşimi sıçırttım gibi bir şey oldu. Üç günlük bir tatile çıktık ve evlilik teklifi varmış işin ucunda. Cem beni bir yere götürmeye çalışıyor. Ben inatla oraya gitmek istemiyorum yani. Çocuk beni zorluyor. Soğuktu da gittiğimiz yer. Kol kola girdik. Elimi onun cebine sokacağım. Orada yüzüğü yakaladım.
Oo, şeye mi geçilmiş? <laughs> Büyük bir yüzüktü anladığım kadarıyla.
Yani kutusunu.
Tek taşlak diyebilir miyiz? Çok sempatisin Şafak'cığım, ben çok ısındım sana. Mizah anlayışın var, bir de komplekslisin. Senin mevkinde başka böyle adamlar şey yapabilirler. Bu ne diyor falan diye yapabilirler.
Türkiye'de öyle de yurt dışında hiç değil. Jennifer Lopez'in ikinci dünya turnesinde iki bin on altı
Bu mahallede şey olur ya, bir tane Jennifer Lopez yakından görmüş bir eleman olur, yedi sene anlatır. Jennifer'ın da mesela poposunun yan tarafı bir gün dedi ki Yusuf şurayı silkelesene. Popo dedim, heyecanlandın değil mi?
Bana sorma.
Ya insanlar neler söylüyorlar artık ya.
Ay evet ya.
Gençlik çok yozlaştı ya. Evet.
Türk Hilal'i koydum sahnede ve beş metre yüksekliğinde. Üstüne oturup şarkı söylüyor.
Hilal'in üstüne oturuyor.
Evet. Evet, Hilal de dönüyor.
Sivri ucuna.
Hayır ya, üstüne oturuyor. Şuraya.
Ha. Evet.
Ben de bunu tabii hemen Instagram'a post ettim. Nasıl bir linç yedim. Sting'in evinde öyle çok büyük linç yedim.
Sting'in evinde de yedin linç.
Evet.
Ne kadar depresyonlu şey. Marlon Brando'nun bahçesinde aynı boku yedim. Frank Sinatra'nın koridorunda aynı saçmalığı yaşadım. Anılara bak adamın ya. Bir günlüğüne dünyayı kimin gözünden görmek isterdiniz? Metin Şentürk mü?
Şafak Bey'in gözünden görmek isterim.
Bak. Çünkü muhtemelen o Jennifer Lopez'i sürekli görüyor.
Annenizle babanız buradan kimi eş adayı olarak götürseniz hemen onaylar. En onaylamayacakları kişi kim?
Abi zengin olması lazım. Annemle babam seçecekse eğer.
Tamam, buradan kimi seçsen hemen onaylarlar, kimi en onaylamazlar.
Onaylamayacak olarak yani yanlış anlamazsa yapı olarak vesaire hani eli falan büyük ya.
Ha Efsun. Efsun'cum bu dev elinle şöyle yapar mısın? Efsun'cum bizim için yapar mısın bunu? Çok merak ediyorum o elde nasıl durur?
Yapmayayım ya. Ortalığa falan düşer, bir şey olur.
Viral olur değil mi? Ben sana söyleyeyim, gif olur. Herkes birbirine onu şey yapar. Onur sen güzel cevap verirsin buna. Kral.
Nigar Hanım'ı götürürsem onaylamaz.
Nigar Hanım'ın ancak kabrini... <laughs> Nigar'ı tek götüremesin. Birilerinin de omuz vermesi lazım ki şey olsun. Eşin dışında kimi onaylarlardı?
Şafak Bey'i tanıdığı varsa her türlü kabul.
Falcao var tanıdığı, onu götürür sana. Şş, ee, hoş geldiniz. Program çekiyoruz da. Gençsiniz varsayın. Farz edin ki yüz sene öncesi. Nigar Hanımcığım, kimi götürseniz ailenize hemen kabul ederdi.
Evet.
En kabul etmeyecekleri kişi kimdi?
Vallahi ne diyeyim ne bileyim annemi düşünüyorum şu an.
Nigar Hanım esrar içmiş gelmiş ha.
Em,
Nigar bir kestirsen gelsen mi acaba? Şimdiye kadar başından geçen en çılgın macera nedir?
Bizim memlekette yaşarken bir yerel market var öyle. Oradan halamın oğluyla bir şeyler çaldık başka bir yerden. Ondan sonra oraya girdik.
Siz halanın oğluyla niye böyle bir turneye çıkıyorsunuz? Kaç yaşındaydınız?
Dörde beşe giderken.
Geçen sene, yalan söyleme lan. Evet.
Sonra büyük markete gidelim dedik.
Niye? Oradan da çalalım.
Mahalle bakanı da yok fazla. Orada daha iyi şeyler var.
O güzel vizyonlu hırsızlar.
Ama ne çalıyoruz? Süt, puding, bisküvi.
Çalacak haliniz yok o yaş. Evet.
Pasta yapacağız evde.
Ya direkt çikolataya da tenezzül etmiyorlar. Evde yapacaklar, malzemeleri çalıyorlar. Ya oğlum.
Sonra bizi yakaladılar abi çıkışta.
Dövdüler mi?
Adam yukarı çıkardı ama nasıl dövüyordur. Pencere buradan açık böyle. Halamın oğluna vuruyor. Kafa bana çarptığından ben pencereye. Buradan bana vuruyor, o diğer pencereye. Yarım saat dayak yedik. Babamın dükkanı da marketin yanındaydı. Sonra adam dövdükten sonra ne dedi? Söylesene oğlum onun oğlu olduğunu dedi.
Babaanne dükkanı vardı.
Müzisyen dükkanı vardı. Kaçak kaset satıyorlardı.
Hırsızlık aile mesleği yani. Korsan C D.
Benimkinin içeriği farklıydı.
Babam porno C D mi satıyordu? Kadın erkek vücudunda gereksiz bulduğun ne var?
Şu boynuna dövme yapıyorlar ya abi. Çok gereksiz.
Tam bir kültür çeşmesi yemin ediyorum.
Mesela Şafak abide de var kolunda da boynunda değil. Boynunda olunca.
Nereden gördün diyor.
Abi görürüm ben.
Abi o çok zeki. Cahil ama çok zeki. Yani en tehlikelisi. Zeki cahil. Abi yemin ederim Mustafa Ceceli'nin aynısısın ya.
Hakaret sayarım ya.
Niye hakaret sayıyorsun?
İki katıyım herifin yani.
Yüzü benziyor mu sence?
Benziyor.
Kadında katarak var, o bile anladı. Çok teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum. Eyvallah.